Hatay'ın Merkez Antakya ilçesinde Asi Nehri'ne düşen bir kişi itfaiye ekiplerince kurtarıldı. Edinilen bilgiye göre ilçe merkezinde henüz bilinmeyen nedenle nehre düşen bir kişiyi görenler durumu itfaiyeye bildirdi. İhbar üzerine olay yerine gelen Hatay Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri nehre düşen vatandaşı kurtardı. Sağlık durumu iyi görülen vatandaş tedbir amaçlı hastaneye kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.